Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda kimse yok ama sizinle tabii ki de böyle bir tane oyun, Roblox, yani Roblox'ta bir oyun var. Yani ismi Brookhaven zaten. Roblox 5 6 5,5 6 yıldır, 5-6 yıldır, 6-5 yıldır işte 6,5 yıldır falan ben Roblox biliyorum. Bugün sizlerle beraber şimdi cinayet gizemini eğer 15 like gelirse, hadi 5 like, 5 like bile olabilir. Bunu gireceğiz. O yüzden şimdilik arkadaşlar yeni gelen güncellememizi Brookhaven'da bakıyoruz. Şimdi göstereceğim. Bu arada yanımda, ay yanımda diyorum, ailem var. Onlar konuşuyorlar. Siz onlara yani bir şey yok. Biz normal neydi? Videomuza bakalım. Ailem de yanımda. Size başka bir gün onu ailemi göstereceğim. Şimdi evet arkadaşlar. Burada Şakir miydi? Ay Şakir nereden çıktı? Bir şey vardı. Bak, Beautiful Girl, Beautiful. Yani Beautiful diye okuyorum. Ama tabii ki de öyle değil. Tabii ki de ben şu an Beautiful Girl diyorum ama tabii ki de böyle değil. Beautiful falan işte de sonra girl diye okumuyor burada. Girl diye okunuyor, söyleyeyim. Kınk kınk <laughs> kank yazdım. Şu an videodasın. Evet, yazdım. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada kanal öldürüm he. Şaka yapıyor bu arada. Şimdi Evet, zaten şaka yaptığını görüyorsunuz burada da. Şimdi bu arada kanalımın ismi Asya YTBR. YTBR. Abone olabilirsin. Şimdi ne yapalım? Kankamı trolleyeyim mi? YTBR. Saçımı bilmiyorum, çok oldu. Bilmiyorum yazmışım. Bilmiyorum yani bilmiyorum, ne bileyim, bana daha güzel geliyor. <laughs> Nedenini hiçbir zaman bilmiyorum. Kankamın saçını bulayım. Çılgın ben, çılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Herkes dışarıda kutlarken ben çılgın ben, çılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Herkes dışarıda kutlarken ben o ses izleyeceğim. Hey. O şarkıyı biliyor musunuz? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu, yani videomuz dediğim videomuz olsun. Çünkü Alkim de var. Videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Kaç abone olursak o kadar daha fazla video gelecek ve ev vlog gelecek. Sonra kendi yüzümü zaten gösterdim. Ailemin yüzünü falan gösterdim. Bye bye. Şimdi buradan çıkıyoruz. Hemen bye bye diyeceğim. Şöyle hemen ana ekranımı göstereyim. Uygulamanın ismini göstereyim. Hatta uygulama nasıl bir şey filan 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 onu göstereyim. Arkadaşlar böyle giriliyor.